Günaydın hanımlar beyler. Yol Radyosu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. ellinci bölüm oldu. Tam anlamıyla elli bölüm yapmışız Yol Radyosu olarak. Kanalda zaten birinci yılına herhalde girmek üzere. Nisan sonunda motoru teslim aldım. Teslim aldıktan iki gün sonra kanalın ilk videosunu çektim diye hatırlıyorum. Yani böyle daha rodaj bitmemişti. İlk yol radyosunu çekmiştik. Güzel zaman geçti. Şimdi bu bölümün ilk konusu bir hayırlı olsun almak istiyorum. Şirketimizi kurduk. Tam bir otuz yaş girişimcisi olarak ilk firmamı kurmuş oldum. Aslında biraz devlet teşviğiyle oldu bu işler. Çünkü biliyorsunuz bizde devlet her şeyi korkutarak teşvik eder. Hani sürekli bir korkutma vardı ya bu işte. YouTube kazançları yakalarsam bitiririm sizi. Beyannamede göstermezseniz, bir şirket açmazsanız bitiririm sizden. Devletin bu korkutucu e, hareketleri, sağa sola kestiği cezalar beni bir şevklendirdi. <laughs> Motive etti yani. Dedim ki Barış, yani şimdi şurada ödeyeceğin hani kazancın YouTube'dan elli lira, yüz lira, iki yüz lira, ödeyeceğin vergi yirmi lira, yirmi beş lira. yirmi beş liradan kaçacağım diye ortalığı karıştırma şimdi, gerek yok dedim ve bir şirket açtım. Ee, aslında temeli, yani faaliyet alanı ajans olan bir şirket bu. Bir reklam ajansı e, faaliyeti işledik devletin gözünde kendisine. E tabi şirketin kendi masraflarını çıkarması için de yaptığımız freelance işler artık resmi bir şekilde şirket üzerinden gidecek. Neler yapacağız bu şirkette? Kısaca bir şirket reklamı da yapayım. Tasarım, video prodüksiyon, seslendirme, canlı yayınlar, e, tüm bunların hepsini yapacağız. E, belki de büyüteceğiz, bilmiyorum şu an. Temel amacım hani böyle ülkelere yaparlar ya işte beş yıllık kalkınma planı. Ben de bu ajans için, bu kurmuş olduğumuz reklam ajansı için bir beş yıllık kalkınma planı çıkarttım aslında. Ne olur, ne olacak? İşte bu senenin ciro hedefi, bir sonraki senenin ciro hedefi. Ne bizi batırmaz? Çünkü hani daha önce de bahsettiğim videolar vardı.
Bizde şirket açmak öyle başka yerde şirket açmaya benzemez. Mali müşavirin, stopajın, vergin, K D V'n, üç ayda bir damga vergileri bilmem ne. Duran bir şirket olursan hani ay, yani yılda beş bin lira gibi falan bir şeyin var. Ee, zaten hala hazırda. Giderin var hiçbir şey yapmazsan. O yüzden bir şeyler yapmamız gerekecek. Minimum yılda beş lira çıkartalım diye düşünüyoruz. Ama tabii şimdi beş lirayda da kalmayalım değil mi? Azıcık para kazanalım. Şirket açmışız, fatura keselim. Devletimize vergi ödeyelim. Ya para kazandıktan sonra vergi ödemek en keyifli şey olsa gerek diye düşünüyorum. O yüzden hani bu kadar kalabalığız, herkesten bir hayırlı olsun gelse ooo. Duaların da yarısı kabul olsa bayağı bir rakam yapıyor. Bence öbür taraftan görünür yani bunlar. Bir kayda değer bir sonuç çıkartırız diye düşünüyorum. E tabi temeli de çalışmak, çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu şirketi kurmamızdaki bir diğer amaç ise hani uzaktan çalışabilme şeyine girebiliyor muyuz aslında? Benim temel şeyim o. O yüzden beş yıllık bir kalkınma planı e, çıkartıyorum. Çünkü şimdi yeni normaller doğrultusunda benim hanım mühendis olduğundan geçen Mart'ın başından beri bir senedir evdeler ve bir şirket kararı aldılar. Dediler ki biz dönmüyoruz. Biz zaten işimiz laptoplarımızla ilerliyor. Herhangi bir şeyimiz yok. Aslında ofise bağlılığımız. Performansları da ölçtük. Evde de gayet iyi çalışıyorsunuz. Dönmüyoruz dediler. E şimdi kurumsal büyük bir şirket. Genelde bu tarz şirketlere girenler bir senede çıkarsa çıkıyor. İstatistik olarak söylüyorum. Bir sene duran çok alışıyor ve oradan artık zaten içeri girdiğinde Ece'nin arkadaşlarına falan baktığında rakamlar çok acayip. İşte on sekiz senedir buradayım diyen var. İşte on beş senedir buradayım diyen var. Giren çıkmıyor genelde böyle büyük kurumsal şirketlere. Ece de birinci senesini doldurdu. Keyfi de yerinde. Uzaktan da çalışmaya başladılar. Şimdi İstanbul dışı için izin aldıklarında şu an işte I P'leriniz bilmem ne takibi yapılmaktadır. İstanbul dışından çalışmaz, çalışamazsınız falan diye e, engeller var. Bu engeller kalktığında Aslında bizim gibi garantici insanlar için hani Türkiye'nin belki de dünyanın farklı bir yerinden çalışma fırsatı elde etmiş olacağız ve bir kazanç doğrultusunda. Tabii ki Türkiye'de kazandığın parayla gidip Almanya'ya yerleşirsen rezil rüsva olursun. Çünkü paran direkt yediye bölüneceği için keşke yedi olsa, bak yedi olsa euro ne güzel olurdu dediğimiz lanet günlerdeyiz. sekize sekiz buçuğa bölüneceği için paran bayağı bir azalıyor ama ya en azından böyle bir hani o klasik beyaz yaka hayali vardır ya, yerleşelim Datça'ya, işte yerleşelim Sığacık'a, oh evden de çalışalım kafası. Belki bir beş sene sonra yavaş yavaş o hayallere doğru bizi adım attıracak bir şey bu gelişme. E bir de üzerine ben de uzaktan bir şekilde bir ajansı kurtaracak, para kazanacak bir işletme kurduğum zaman bu iş oldu. Bu iş oldu. Bu niye böyle bir şey yaptı acaba? Yaşlı korkuyorsun abi. Yaşlı araba kullanıcısı olmaması lazım. Bunu da anlatacağım şimdi bak. Yani o konuyu kapatalım, buna girelim. Şöyle bir dert var abi. Şimdi on sekiz yaş sınırı var biliyorsun araç kullanımında. on sekiz yaş sınırının bir de üst sınırı olması lazım diye düşünüyorum. Yani işte atıyorum bu ne olur? yetmiş, yetmiş beş neyse bakılsın, bu değerlendirilsin. Ortalama refleks kaybı, görüş kaybı vesaire kaç yaşında ee, gitgide artıyor genelde. Yani bu şey çünkü şimdi şey diyeceksiniz. Ee, ya aklı başında işte gayet dinç, sağlıklı, benim dedem var seksen yaşında, karı kız peşinde vallahi falan diyen tipler bile olabilir. O da işte benim anneannem var. Oh, toz attırıyor vallahi. Görsem bakımlı bakımlı diyen, dinç diyen arkadaşlar da olabilir de arkadaşlar on sekiz yaşın altında da kafası iyi çalışan, iradesi yerinde, araba kullanacak bilince sahip insanlar var. Bunu sonuçta bir genele yaymak durumundayız. O yüzden üst yaş sınırının da bir genele yaymamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü görüyorum ki belli bir yaşın üstünde şu var. Ya ben kırk senelik şoförüm. İşte altmış senelik şoförüm ben falan. on sekiz yaşında almış ehliyeti. İlk arabayı o kullanmış, Ford'un ilk şeyini.
O yüzden de diyor ki lan ben ilk arabayı kullanmış insanım. Şu an bu teknoloji püh benim için modunda ama algı kayıp. O algının kayıp olması hepimiz için tehlike. Yani var, benim de böyle birkaç akrabam var. Nasıl yani kullanması mucize olan tanıdığım insanlar var. Araç kullanma. Ya herhangi bir araç. Yani bu aracın içerisine ben televizyon kumandasını da dahil edebilirim. Yani televizyon kumandası kullanabildiği için şükrettiğim tanıdıklarım var. Vay diyorum ya, bu adam da bu kumandayı kullanıp ne güzel üçe basıyor ve kanalı üçe getiriyor dediğim kapasitede tanıdıklarım var. Bunlar aynı zamanda araç kullanıyorlar. Düşünsene tehlikeyi. Yani ben televizyonun kumandasını vermem adama. Biz araç kullandırıyoruz. Ya da bunun bir testi olsun abi. Ama ciddi test ya bak. Bu bunun testi olsun deyince bizde şey oluyor. Bireysel silahlanmayı savunduğum bir videom var. Onu da yukarıdan bir yerden izleyebilirsiniz. Orada da aynı şeyi söylüyorum. Bireysel silahlanma. Şimdi abi kötü adam, yani bir kötülük yapacak olan adam o silahı buluyor zaten. Tamam mı? Hani sen koyuyorsun ya böyle sınırlar, işte beş milyon doların üzerinde, işte beş milyon T L'nin üzerinde geliri olan işte kişiler, kuyumcular, işte dev tarlaları olanlar, dev sürüleri olanlar taşıma ruhsatı alabilir falan diye. Tamam koydun, okey. Bir sınır koydun, bir şey çizdin. Ben de diyorum ki bunların dışında kalıp da kötülük yapmak isteyen, yani kafasına koymuş, bunu vuracağım. İşte ya da banka soyacağım bir silah alıp, ya da ne bileyim onu bunun kafasına sıkacağım falan diyen adam onu buluyor. Yani gel biraz sadece Instagram'da dolaşalım. Instagram'da bayağı kargoyla silah yollayan, o niye burada durdu acaba? Kargoyla silah yollayan tipler var. Yani silah bulmak bir şey değil ki. Ben bilinçli bir insan olarak o silahı bulmak istiyorum. Taşımak istiyorum. Başıma bir tehlike geldiği zaman, bir manyağa denk geldiğim zaman çıkartmak istiyorum. Ve etkisiz haline, etkisiz hale getirecek bir şekilde kullanmak istiyorum. Aynı şekilde eşime de bir tane silah vermek istiyorum. Bunun eğitimini alsın istiyorum. Nasıl kullanılır, kendini nasıl savunursun, ne yaparsın? Bunların eğitimini veren çok güzel kurumlar var ülkemizde. Eğitimini alıyorsun bunun. Bu eğitimi de şart koş.
Yani bütün kriterleri uygulayalım. Gerçek bir psikoloji testi yap. Taşıma ruhsatı almamız için. Gerçek bir psikoloji ama. Yani bilim bu kadar gelişmiş olduğunu düşünüyorum. Ya bir cinnet anında, hani bu cinnet anı dediğim şey değil ama anama küfür etti cinnet geçirdim falan. Öyle bir şey değil. Gerçek bir cinnet anında zaten adam öldüren çatalla da adam öldürüyor. O nokta değil yani. Ama gerçekten kendisini korumak isteyen, bu yasalara saygılı, bu ülkede yaşamaya çalışan, bu ülkenin yasalarına saygılı, yasakları çiğnemek istemeyen insanlar için de bir silah taşıma olması gerekiyor. İşte bunun için testler ya, testten geldik ya konuya. Bunun için testler yapılsın dediğimde de şey çıkıyor karşıma. Ya abi bizde test mest deme ya, parasını veriyorsun alıyorsun falan diye geliyorlar bana da. O, o zaman o sistemi düzeltelim. Şimdi araçta da öyle. İşte iki senede bir sağlık kontrolü falan şartı gelmiş. Ya iki senede bir sağlık kontrolü. Sen biliyor musun sağlık kontrolü nasıl yapılıyor ehliyet alınırken? Yani muhtemelen bu kanalı izleyen birçok kişinin ehliyeti vardır. Ya ben sana bana yapılan sağlık kontrolünü anlatayım. Ciğerimi dinledi. Bunu neden yaptığını kimse bilmiyor. Yani araç kullanmakla mesela zatürre olunca araç kullanamıyor muyuz? Hop bir çevirmeye daha geldik. Zatürre dedik, araç dedik. Hoppa. Neyse abi, ne diyorduk temelde? Ee, test diyorduk. Ha. Bana yapılan sağlık testi. Zatürre. Heh, tamam döndüm. Şimdi ciğerlerimi dinledi. Bir hastalığınız var mı dedi. Yok dedim. Gözlerde bozukluk var mı dedi. Bak ona bile bakmadı. Yok dedim. Tamam dedi. Bu. Şimdi sen yetmiş yaşındaki bir abiye de bu minvalde bir test yaparsan araba kullanabilir zaten. Problem yok. Ama test bu mu olmalı?
Ne bileyim, bir refleks, bir kontrol ya da o direksiyonu bir kavrama. Yani herifin belki şu kası çalışmıyor anasını satayım yaşlılıktan artık. Yani bir direksiyonu sıkı tutabilecek potansiyele sahip değil adam. Ama sen ona diyorsun ki amcacım öksür. Ehe ehe. Amca zatürresine tamam. Doğru doğru, zatürre olunca araba kullanmana bir sıkıntı yok. Buyur amcacım devam et dersen bir anlamı yok zaten onun. Yani ne bileyim, kavrama testi yap, güç testi yap. Yani bir tehlike anında, bir çarpma anında o herifin içeride nasıl bir tepki vereceğine bak. Bak yani bunlara öyle peynir ekmek dağıtır gibi ehliyet dağıtıyoruz zaten. Yani mesela şimdi şey diyorlar, ehliyet sınavları çok zorlaştı. Neden zorlaştı? Geri geri park ettiriyorlar. Ulan şunu da yap bir zahmet. İsta- Hele İstanbul'dasın ya. Zaten park sorunu yüzde doksan dokuz olan bir yer burası. Yani her yerde, her ilçede, her semtte neredeyse park sorunu var. Park etmeyi de öğren lan. Çok zor bir şey değil. Üç kere tekrar etsen yapıyorsun. Yapamıyorsan zaten sende sorun var. Var öyle. Bende mesela bir akraba var. Şimdi kendisini pek sevmem. O yüzden isim vermeyeceğim. elli elli beş yaşında, yirmi yaşından beri araba kullanıyor olsa otuz beş senedir arabasını başkasına park ettiriyor. Yani böyle kahvehane önünde durup ya şuna bir el atsanıza ya, ben park edemiyorum da diye. Kadın olmasının tabii avantajı var burada da. İşte bakkalın önünde durup bakkaldan rica etme. Böyle hayat mı geçer lan? Şimdi ona mesela verme o ehliyeti. Yani ver, bir daha test yap. Park edemesin ya da sen dedi ki hanımefendi olmaz böyle de. Olur mu ya öyle şey? Ehliyet sınavı zorlaştı diye ağlıyor falan millet. Ya tamam, eskiden sınav diye bir şey yokmuş zaten. Yani sınav diye bir şey yoktan kastım, bir dümdüz gidiyormuşsun. Ki birkaç kişiden de duydum. Daha böyle yaşlılardan, elli beş altmış yaşlarında olanlardan. Ehliyetin parasını veriyormuşsun, evine geliyormuş ehliyetin. Sınav mınav hiçbir şey yok. Onu sana bir şekilde uyduruyorlar geçtin diye. Şu arkadaki abla önünde gitmemden çok rahatsız. Neden bilmiyorum. Ne yapacağını şaşırdı. Ben o yüzden şöyle bir uzaklaştım ondan. Ha, ne diyordum? Hafif abladan tırsınca radyoyu madyoyu unuttum.
Ha, eskiden böyleymiş. Tamam, buna göre zor şu an ehliyet almak ama hala çok kolay. Yani ne yaptırıyorlar? Geri geri park ediyorsun. Arabayı istop ettirmiyorsun. Ha, da istop ettirme zaten şimdi. Yokuş kalkış. Hani eğer sınav güzergahında hafif bir rampa varsa o da. Mesela benim sınav güzergahımda vardı o hafif rampa. Orada yokuş kalkış göz şey yapıyorsun. Onu da yaptın. Ee, başka ne yapıyorsun ya? Başka da bir bok yapmıyorsun. Bu kadar. Park ediyorsun, bırakıyorsun. Yani evden çıkıp bakkaldan ekmek alacak kadar bir sınav yapılıyor şu an. Refleks, uzun yol, muzun yol, hiçbir şey yok. Ve bu adamlar gidip işte saatte iki yüz kırk kilometre hızla gidebilen araçlar satın alıyorlar kendilerine. Şimdi motosiklette yaptın. Dedin ki işte sınıf koyuyoruz. İlk aldığında yüz elli C C'lik, işte iki yüz C C mi? Öyle bir şeyi geçmemen lazım. Sonra işte üç yüzü geçmemen lazım. Sonra alabiliyorsun daha yüksek C C. Arabada da yap abi bunu. Yani parası olan zengin piç daha yeni aldığı ehliyetiyle otobanda iki yüz kırk yapmasın mesela. Aklı başında sürebileceği bir araba ver ona. Atıyorum bir nokta iki motoru geçmesin. Geçmesin ya. Ona göre araba alsın. Hı. Bir, bir düzen, bir sınırlama koy. Yaşlılarda da, yaşlılardan geldik bu konuya. Yaşlılarda da mevzu bu. Şimdi adama yirmi senedir araç kullanıyor diye ya da yirmi senedir ehliyeti var diye güvenemezsin ki. Bak şimdi ben kaç senede, iki bin on beşte mi aldım? Tabii iki bin on beş yılında aldım ehliyetimi. yirmi üç yirmi dört yaşında falandım herhalde. iki bin on beşte yirmi dört yaşında oluyor. yirmi dört yaşında aldım ehliyetimi. Araç, motosiklet hepsini aynı anda aldım. Aldığım günden beri yani en son aracı ehliyet sınavında kullandım. Bir daha da kullanmadım. Şimdi beni kimse test etmeyecek ama. Ben bu bilgimle, hani ben tabii ki yapmayacağım ama istesem bu bilgimle bir araç alıp trafiğe çıkabilirim. Çıkmamam lazım. Çıkmamam lazım. Net yani.
Çünkü yok şu an araca dair bir kullanım alışkanlığım vesairem hiçbir şeyim yok. Belki kısa sürede alışırım da o kısa sürede ne geleceğini bilmiyorum başıma. He, sen ne yapacaksın bu kadar söylüyorsun dersen, ben kendim bir araç sahibi olmaya karar verdiğimde, yani araba sahibi olmaya karar verdiğimde alacağım bir tane, gideceğim bir ehliyet kursuna, diyeceğim ki ya bana bir beş saat şöyle ehliyetim var altı senedir duruyor cebimde ama bana bir öğreti ver diyeceğim. Göster, seninle beraber bir otobana çıkalım. Ne bileyim efendime söyleyeyim, E beşe çıkalım, ara sokaklarda takılalım, araba park edelim. Bir beş saat iyi bir rakam, bir alışayım diyeceğim. Kafamda o var. Ya da babama diyeceğim. Diyeceğim ki baba gel yanıma otur, bana bir anlat hele. Yani bu iş böyle olması lazım. Bilinç mevzu önemli o yüzden. Ya da biz hepimiz bilinçli olacağız. Nasıl olacağız bilmiyorum da. Hepimizin bilinçli olması lazım. Oh maşallahı var trafiğin. Saat sekiz kırk dört. İyi iyi. Ya mesela bu bilinç drone için de geçerli abi. Yani şimdi drone ehliyeti bütün Avrupa'da iki yüz elli gram ve üzeri dronelarda geçerli. Yani ehliyetli kullanmak zorundasın. Bizde de beş yüz gram ve üzerinde geçerli. Şimdi ben Avrupa'da da ehliyetsiz kullanılabilen bir drone aldım. dört kilometre diyorlar yukarı çıkış mesafesi. dört kilometre. Yani geri zekalı bir adam bu drone'u alsa, havalimanı tepesinde uçursa, hani düşün bak, bir kuş giriyor. Hani et kemik hayvan. Et kemik kıkırdak. Başka bir şeyi yok hayvanın. Motoru yakıyor, patlatıyor falan. Bu bayağı plastik, metal falan bir şey. İçinde piliyle beraber, hani patlamaya hazır bir şeyle beraber uçak motoruna girdiğini düşün. Cinayet yani. Toplu cinayet işlersin. Doğal olarak bunu, aa benim drone'um da dört kilometre yukarı çıkıyormuş abi deyip dört kilometre yukarı çıkaracak bir adamın eline vermemek lazım.
Yani bunun en baştan mesela bir ehliyeti silah gibi lan, bakma yani. Bayağı silah gibi bir şey. Hani biz oyuncak olarak bakıyoruz. Ha ne güzel uçuyor falan. Çünkü hepimiz, yani özellikle benim nesil uzaktan kumandalı araba hayaliyle. Çok ulaşılabilir bir şey değildi uzaktan kumandalı araba benim zamanımda. Onun hayaliyle büyümüş insanların eline şu an uzaktan kumandalı uçak veriyorsun. Bir de bu uçak hiçbir şey olmamış gibi video falan çekiyor. Full H D, dört K bilmem ne falan yapıyor. Modları var falan. Yarım saat havada kalıyor. Yani delilik. Çıldır, çılgınlık yani. Başka bir şey değil. Şimdi bir tane geri zekalının eline bunu verirsen de olay çıkartır. Baya baya olay çıkartır. Hop. Durduk. E buraya kadar geldik. Stadımızı karşımıza aldık. O zaman Yol Radyosu'nun da sonuna gelelim. ellinci bölüm bitti. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.